Dostlar, şimdi Tuleytula'nın hareketli sokaklarındayız. Ee, hocamız hem şehirle ilgili hem de sokakla böyle hareketlilikle ilgili bize bilgi verecek. Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu. Hocam buyursunlar.
Evet, teşekkür ederim Sayın Müftüm. Şehirle ilgili bilgi vermiştik zaten o Mirador kısmında.
Evet. Ne, neyle ilgili istiyorsanız onunla ilgili.
Burada, burada çok daha ilginç bir konu üzerine konuşmak istiyoruz.
Evet, buyurun.
Tabii burası aslında bakın gördüğünüz gibi ana cadde. Şu karşıda katedrali şöyle hafif gezdir hocam.
Evet. Evet.
Ee, Çan Kulesi gözükebilecek. Ama eğer <clears throat> dikkatinizi çekiyorsa bakın şu dükkanların her birinde hocam ciddi miktarda kılıç, kama, mızrak, miğfer, e, tarihi, askeri bir takım objelerle karşılaşabiliyorsunuz hocam.
Evet.
Özellikle bakın gelin bak şurada bir miğfer var, gladyatör miğferi gibi şu Roma, Yunan miğferi. Bakın şövalyeler, bıçakları görüyorsunuz. Aslında ben <clears throat> yıllar önce ilk defa geldiğimde biz Lizbon'dan buraya geçmiştik. Burada çok az bir zaman kalmıştık. Orada birkaç dükkanı ancak ziyaret edebilmiştim. O zaman çok fark edememişim ama birkaç yıl sonra iki gece üç gündüz burada kalınca Toledo'da, Tuleytula'da yüzlerce böyle dükkanın olduğunu ve bu bıçak sektörünün kılıç, kalkan ne varsa böyle bıçak, bilumum. Ha bu arada ciddi miktarda pistol, tabanca koleksiyonu da görebilirsiniz. Burada yer aldığını görmüştüm. Ee, sonra Toledo'nun etrafında dolaşınca aslında yüzlerce de e, dükkanın e, bir şekilde bu üretimi gerçekleştirdiğini fark ettim. Özellikle herhangi bir dükkana girdiğiniz zaman bıçaklar, kılıçlar için Damaskus diyecekler. Aslında Endülüs, yani daha doğrusu Emevilerin Şam'dan buraya getirdikleri bir şeyden demir işçiliği, kılıç ustalığı ve bu silahların büyük bir kısmı Damaskus e, adı altında aslında o Emevilerin, e, Emeviler zamanına gelen e, ustalar tarafından bir şekilde geleneksel olarak aktarılan silah işçiliği olarak düşünülebilir. Ve gerçekten de yani yüzlerce e, dükkanın bu işlerle meşgul olduğunu, bunların satışıyla ya da üretimiyle meşgul olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bunlar biraz abartılı haçlı kılıçları. Şöyle içeriği gösterin hocam. Bakın e, şey, samuray katanaları, normal haçlı kılıçları falan var. İçeride zaten e, çekim yapmamıza izin vermiyorlar. Böyle ileriye doğru gitse görülür. Ben yıllar önce geldiğimde bir miktar bunlardan satın almıştım. Bakın şu kılıçlardan bende de var evde. Şu tarz <clears throat> minyatür askerler. Şunlar e, şey aslında Ee, daha küçük e, hançer kılıç gibi düşünün. Kalkanlar, süvari kılıçları, son dönem e, malzemeleri. Böyle ilginç şeyler. Bakın içeride kalkanlar görülebiliyor. Bunlardan bahsetmek istemiştim Sayın Müftü. Bakın burada bıçaklar var. Envai çeşit bıçaklar.
Satır falan da var.
Tabii. Bakın şurada yine bıçak ağırlıklı. Bakın içeride birkaç tane miğfer görülüyor. Katanalar var. Hançerler. Bakın şu karşı taraftakiler Viking kılıçları, bilmem Roma kılıçları şeklinde e, görülebilecek.
Şu ne hocam?
Bakın hocam özellikle elleri elleri muhafaza için, çünkü elleri kestirmemek adına on altı on yedinci yüzyıllarda bu tarz kılıçlar ortaya çıkartıldı.
Mesela kılıcın şurasına bir muhafaza gibi. Yuvarlak tas gibi. Ha, ha, darbe kanamasın diye.
Bakın görüyorsunuz çok farklı türde, bakın dönemin dönemin bıçaklarından örnekler. Bakın şurada hocam farklı bir kama var. Bakın miğferler, bu şu miğfer biraz eski olduğu anlaşılıyor.
Eski zaman, evet.
Bakın şunlar yeni yapılmış. Bakın demir, örs ve demir var. Envai çeşit malzemeyi burada görebilirsiniz hocam.
Evet.
Evet.
Bu adamcağız bile, bile şey kızmadı, izin verdi bak. Orada daha iyi çekim yaptı.
Evet.
Burası daha net gözüküyor hocam.
Evet.
Evet. Başka diyeceklerimiz var mı?
Tamam, yok hocam. Yeterlidir herhalde.
Karşıda da böyle pastırmacı, sucukçu bir şeyler var.
E, pastırmacı. Evet, Vindas.
Bu hareketli sokaklar gerçekten.
Evet hocam, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sayın Müftü.
De, hocamız e, bu sokakla ve işte kılıç kalkan neyse satılan dükkanlarla ilgili ve hareketlilikle ilgili bilgi verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hoşça kalın efendim.